Merhabalar sayın takipçilerim. Esma'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kereviz çorbası yapacağım. Sağlıklı, güzel bir çorba yapacağız beraber. Soğanları doğradım. Bir miktar yağ ile birlikte soteleyelim. Soğanlarımız sotelendi arkadaşlar. Şimdi böyle bir yemek kaşığı un koyuyorum içine. Biraz unun kokusu çıkana kadar kavuralım. Unumuz kavruldu arkadaşlar. Şimdi bir iki tane havucu küp küp doğradım. Bunları içine koyuyorum. Patates, iki tane patates küçük orta boy patatesten bunu da içine koyduk. Kararmasın diye limonlu suya koyduğum kerevizlerimi küp küp doğradım. Bunları da ilave ediyorum. Şöyle bir tane sivri biber koyuyorum içine. Arkadaşlar önce bir su bardağı soğuk su koyalım ki un topak olmasın. Şöyle bir karıştıralım iyice. Şimdi sıcak suyunun devamını koyuyorum. Burada üç su bardağı sıcak su var. Suyumuzu da koyduk. Böyle bir karıştıralım. Şimdi tuzunu koyalım. Tuzunuzu da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunları pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar şimdi çorbamızı blender'a vuralım. Arkadaşlar çorbamızı blender'a vurduk. Şimdi çorbamızın içine Şöyle bir çorba kaşığı kadar şehriye, şöyle bir yarım çorba kaşığı kadar daha yeterli olacaktır. Biraz da şehriyelerle birlikte pişecek. Sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar çorbamız olmak üzere. Biraz da limon sıkıyoruz böyle çorbamıza. Limonu sıktık. Şimdi şöyle şu şekil bir çay bardağı süt koyuyoruz. Sütünü de koyup karıştıralım. Sütüyle de bir iki üç dakika piştikten sonra altını kapatacağım. Çok güzel oldu çorbamız. Çok koyu yapmaya gerek yok. Zaten durdukça koyulaşacaktır mutlaka. Arkadaşlar çorbamız hazırlandı. Şimdi biraz servis tabağına alalım.
Gerçek özgürlük istediğinde sessizliği seçebilmektir. M G H S'in sessiz iç kabininde test sürüş günleri başlıyor. Aralık ayı.
Arkadaşlar şimdi üzerine böyle yağını gezdirelim. Arkadaşlar mutlaka bu çorbayı yapın. Vitamin deposu. İnanılmaz güzel oldu. Ee, beni takip etmeyi, abone olup bir beğeni bırakmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.